Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne çözüyoruz? Birinci dereceden eşitsizlikler çözüyoruz. 3T yayınlarından, TYT Soru Bankası'ndan. O zaman başlayalım. Burada ne diyor? Asya elinde 4 eş metal ağırlık ile tartma işlemleri yapmış. Bir tane ile tartma işlemleri yapmıştır. Bu metal ağırlık. Bu da normal 10 gram ağırlık işte. Bir metalin ağırlığını bilmiyoruz. Yani bir okuyorum. Yok yani. X diyelim. Neymiş hocam? X küçükmüş 12 gramdan. Çünkü 12 gram bundan gördüğünüz üzere bak daha altta, yani daha ağır. Buraya baktığımızda terazinin bir kefesinde 36 gramlık ağırlık. Diğer kefesinde ise 4 tane metal var. 4 tane metal varsa o zaman birisi X dediğimize göre burası 4X olacak. Burası da 36 zaten. Şimdi yapalım denklemimizi. Her birini 4'e bölsek ne olur? X büyüktür 9'dan. Biz ne görmüştük arkadaşlar? X 12'den küçük. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz yani. 12 küçüktür X ya da böyle olmaz, pardon. Böyle olur. 9 küçüktür X, o da küçüktür 12. Yani 12 X'ten büyük, X de 9'dan büyüktür. Bizden ne istiyor? Buna göre şu ifadenin, yani 1, 2, 3x yani terazinin bir kefesine konulan cisim ağırlığı sayılardan hangileri olabilir sorusu. Şimdi burada x'e 3 katı verelim. O zaman ne olur? 27 ile 36 arası olmaz mı? Olur. Değil mi? Burada burası 27 ile 36 arası olabilir. Baktığımızda ise ya x'in değerleri bu olabilir. Bu x'in değeri en küçük 20, 27 olsun diyelim. 21 olabilir mi? Olabilir. 25,2 olabilir mi? Olabilir. Ama 36,3 olamaz. Eğer olursa burada max 36 alabilir. Yani burası 36 olup da burası 36,3 olacak hali yok. O zaman bu daha altta olurdu. O yüzden bunu eliyoruz. Cevap sadece 1, 2 Denizli geliyor.